Herkese merhabalar. Başka bir algoritma sorusuyla tekrar birlikteyiz bugün. Ee, bugünkü algoritma arkadaşlar sayının tüm asal çarpanlarını bulma konusunda olacak. Örneğin bize bir yüz sayısını veya başka bir sayı verildiğini düşünelim. Bizim bu, bu sayının içerisinde olan bütün asal çarpanlarını bulmamız isteniyor. Örneğin arkadaşlar ben burada yüz sayısını ele aldım ve daha sonra da aslında aşağıda yazmak istediğim ikiden başlayarak, çünkü iki en küçük asal sayı olduğu için ikiden başlayarak belirli bir sınıra kadar aslında ben bu sayının e, o andaki sayıya bölünüp bölünemeyeceğini kontrol etmem gerekiyor. Peki bu kontrolü nasıl yapacağız arkadaşlar? <clears throat> Aslında çok basit. Ben burada e, öncelikle ikiye bölebildiğim kadar burada sayıyı ikiye böleceğim. Sonra bir arttırıp e, üçe bölmeye çalışacağım. Ve daha sonra da dörde bölmeye çalışacağım. Tabii arkadaşlar biz e, daha öncesinde ikiye bölebildiğimiz kadar böldüğümüz için bu sayının dörde bölünebilme imkanı aslında olmayacak. Ve bunu arkadaşlar sadece bizim bu sayının verilen n sayısının kareköküne küçük eşit şeklinde bir sınıra kadar yapmamız bizim için yeterli olacaktır. Bu sayede arkadaşlar ben burada artık dördü kontrol etmeyeceğim. Çünkü bölebildiğim sayıyı bölebildiğim kadar ikiye bölmüştüm. beşi kontrol edeceğim. altıyı kontrol etmeyeceğim çünkü daha önce bu sayıyı bölebildiğim kadar ikiye ve bölebildiğim kadar üçe bölmüştüm. Bu yüzden altıyı kontrol etmeyeceğim. yediyi kontrol edeceğim arkadaşlar bölünüp bölünmediğini. sekizi kontrol etmeyeceğim çünkü bu sayının bölebildiğim kadarını ikiye bölmüştüm zaten. Bu sayının içerisinde hiç iki çarpanı artık kalmamıştı. O zaman sekize de bölünemiyor şeklinde aslında daha hızlı ve efektif bir şekilde kontrol ediyor olacağım. Peki şöyle bir Visual Studio'ya geçelim. Burada zaten arkadaşlar hali hazırda yazmıştım ben bir sayının tüm asal çarpanlarını bulma kısmını. Ee, aslında burada birkaç şeyden e, bahsetmeye çalışacağım. Genellikle zaten kolay e, olarak lanse edilen bir algoritma. Burada arkadaşlar benim prime factors adında bir metodum ve e, bu metodum e, bir n adında bir e, integer parametre alıyor ve geriye arkadaşlar bir liste döndürüyor. Çünkü ben e, array gibi bir e, C Sharp içerisinde en azından array gibi bir yapı tanımlamadan eğer bir e, bunun ben e, size'ını bilmediğim için direkt array olarak oluşturamıyorum burada. <clears throat> Ve arkadaşlar ikiden başlayarak iki en küçük asal sayıydı. Burada i değeri bizim e, N sayısının karekökünden küçük eşit olacak şekilde bir iterasyon yapıyorum, i'yi bir artırarak. Ne zaman ki arkadaşlar i'yi ben bölebildiğim kadar aslında i benim o andaki i değişkenine bölünebildiği sürece ben benim n değerimi i değerine bölüyorum ve o i değerini arkadaşlar factors adındaki listeme atıyorum. Bunu aslında kareköküne yaptığımız kadar arkadaşlar daha efektif, yani sayının kendisine ya da sayının yarısına ziyade sayının kareköküne kadar yaparsak daha efektif bir sonuç elde etmiş oluyoruz burada. Daha sonra da arkadaşlar şöyle bir case olabilir. Bizim bu n sayısı eğer en sona geldiğinde, yani kareköküne kadar geldiğinde eğer bire eşit değilse, yani benim kareköküne kadar bütün sayılara bölündüğünde sayı n sayısı bir kalmadıysa o son kalan sayı da aslında e, benim sayımın kendisinin bölünebildiği en büyük asal sayıdır şeklinde, asal sayıdır, e, asal sayı bölenidir şeklinde diyerek aslında benim factor, factors dizime ekleme yapıyorum. Şu kısım biraz karmaşık gelebilir arkadaşlar. Hemen bunun için ben bir örnek vereyim. Örneğin doksan dokuz sayısını ele aldığımızı düşünelim. doksan dokuz sayısının karekökü nedir? Ortalama dokuz nokta doksan dokuzdur. Ee, biz e, burada aslında dokuza kadar aslında bir iterasyon yapacağız. Yani ikiden e, i küçük eşittir dokuz olduğu sürece iterasyon yapacağız. Fakat arkadaşlar doksan dokuz sayısının bir de on bir gibi bir asal böleni var. Bu yüzden e, benim aslında bu for loop'um bittiğinde n sayısı on bir kalacağı için ve birden farklı olduğu durumlarda benim kendi orijinal sayımın bölünebildiği en büyük asal sayı olacağı için bu e, son halinde arkadaşlar factors e, listesini ekleyerek aslında e, burada geriye döndürmüş oluyorum. E, burada arkadaşlar dediğim gibi iki tane önemli konu var. Bir tanesi bizim e, for iterasyonumuzu yapacağımız e, sınırı belirlemek. Burada sayının kareköküne küçük eşittir şekilde yapmamız bizim için yeterli olacak. Ve arkadaşlar ikinci de özel bir case'imiz olan, eğer sayıyı bölebildiğim kadar böldüğümde bire ulaşmadıysam benim n'in son kalan sayısı n'i bölebilecek en büyük asal sayıdır şeklinde diyerek listeme tekrar burada n değerini atamış oluyorum. Peki arkadaşlar benim bu algoritma ile anlatacaklarım bu kadar. Bir sonraki algoritmada görüşmek üzere. Hoşça kalın.